Şeyhül Ekber Muhyiddin İbni Arabi, Hazreti Ali hakkında şöyle buyuruyor. O, hilkat aleminin sırlarının sırrı, nurların doğduğu yer, lahut alemlerinin gayplarından haberdar bir mühendis, semai ceberut sahralarının fezasında basiret sahibi bir seyyah, nasut vilayetinin valisi, melekut heyulasının musavviri, külli alemin mücessem şahsı, beyan numunesinin muhtasarı, enfüs ve afak aynalarında yansıyan ışık ve tüm zahirlere ve derinliklere sirayet etmiş olan velayet, tüm nebilerin ve rasullerin sırrı, sıddıkların ve vasilerin efendisi, ilahi emanetin sureti ve sonsuz ilimlerin maddesi, hakikatinin hüviyeti nazarlarda apaçık olan, celaletinin idraki beşeri akıllardan gizlenmiş ve perdelenmiş, mevcut kitabının besmelesi ve vücut mushafının başlangıcı, yani Fatihası, beynin altındaki noktanın hakikati, mevcudat mertebelerinin kendisiyle tahakkuk ettiği ve insani mertebeleriyle muhakkak olduğu, benzersiz ormanların arslanı, eşi görülmemiş savaşlarda mükerrer hamlelerin sahibi, aşikar olan ilahi sır ve Allah'ın parlayan yıldızı Ali bin Ebi Talip'tir.